Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji paylaşımlarına devam ediyorum. Bilgilerini sizlerle. Mars Retrosu bugün itibariyle bitiyor arkadaşlar. Ve bunu sizlere kısa bir videoyla aktarmak istedim. Hem sizlere de bilgi olsun, nasıl bakmanız gerekiyor, nasıl tam net gösterebilmek adına harita üzerinde e, bunu paylaşmak istedim sizlerle. Hemen böyle yazarak paylaşmak istemedim. Evet, bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşteyiz. Bakın bu transitin, bugünün transitin haritası arkadaşlar. Yakın burada, evet, e, burada February, e, Şubat yirmi dört iki bin yirmi beş saat şu anda e, Mars Retrosu'nun bitmiş saatini buraya ben e, ekledim sizler için. on altı elli beş arkadaşlar. Bugün yirmi dört Şubat on altı elli beş itibariyle bakın on altı elli beşte e, Mars burada şu an e, ikizlerde retro görüyorsunuz ki retrosuna devam ediyor. on altı elli beş bit geldiğinde hemen on altı elli altıya göstereyim sizlere. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bakın elli beş, hemen buradan değiştiriyorum. elli altı yapıyorum ve bakın Mars Retro'dan çıktı şu anda. Retrosu bitti. Tam yirmi dört Şubat on altı elli beşten on altı elli altıya geçerken Mars Retrosu bitiyor arkadaşlar. Uzun, zorlu, meşakkatli bir süreçti. Çok zorladı. Ülke adına bireysel haritalarda hepimizi çok fazla zorladı Mars. Çok tehlikeli yerde, sürekli tehlikeli yerlerde bulundu. Ülkemizin de çok yükseleni ve ayının üzerindeydi. İkizlerde retrosuna devam etti ve çok büyük sıkıntılar, problemler birçok alanda tetikledi. Bildiğiniz üzere işte yangınlar, patlamalar, olar, bular birçok alanı tetikledi ve tabii ki burada birçok bireysel haritalarımızda bizleri de çok zorladı. Mars'ınız hangi alanda yerleşik ise o alanlarla ilgili sürekli e, kısıtlamalar, problemler, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Zaten Mars bizim savaşçı yönümüzü, savaşma yönümüzü, kimler, hani düşmanlarımız, kiminle savaşmamız gerekiyor, o alanları gösteriyor e, ve e, haritalarımızda bulunduğu konumda bizleri çok zorladı. Burada tabii ki bu paylaşım Sider Zodyak'a göre arkadaşlar, Vedik astrolojiye göredir. E, bu e, paylaşımlarım ve bu transitler batıyla tutmaz. Dinliyorsanız uymaz. yirmi dört derece kayma var çünkü. Bugün itibariyle bitiyor Mars Retrosu ama tabii hemen bir durağan evresi olacak. Hemen bir hızlanmayacak orada. Ee, bir gölgeli fazı olacak bittikten sonra. Ee, orada e, ne yapmamız gerekiyor? Daha bu bittikten sonra hemen böyle hızlıca hızlıca bir şeylere başlamamamız. Yani etkisi tam etkili, randımanlı çalışması bir Mart'ı bulur arkadaşlar. bir Mart'a kadar yine dikkatli ve tedbirli oluyoruz. Ee, haritalarımızda hangi alanlarımızı etkilediyse bizim O alanlarda yine dikkatli ve tedbirli olmamız gerekiyor. Tam hızına bir Mart'tan sonra kavuşacak. Tam hızlı bir şekilde, randımanlı bir şekilde bir Mart'tan sonra başlayacak tekrar Mars ilerlemeye. Zaten bir süre sonra yine ikizlerden yengece geçecek biliyorsunuz ki. Evet, yengeçlerin de birinci ev alanları yükselen yengeçlere orada yine biraz belki zorlayabilir. Tabii haritalarınızın bir bütününe bakmak lazım tabii ki. Harita bir bütündür biliyorsunuz ki burada doğum haritaları tek bir göstergeyle tabii ki de olmaz ama tabii aldığı açılarla, yerleştiği konumla, güçlülüğüyle, zayıflığıyla birçok alanınızı tetikleyebilir. Tabii bunun için ne yapmak gerekiyor? Doğum e, haritası danışmanlıkları almak ya da kendiniz öğrenip kendi haritanızı yorumlamak gerekiyor arkadaşlar. Tam net bilgi alabilmek ya da tam e, analiz yapabilmek, bilmek adına. Kolektife olan paylaşımları evet yapıyoruz. Sizin işte transitlerde şuradan geçiyor, şu evinizde olan şunu tetikler, bunu tetikler ama çok ayrıntıları var tabii ki bunların. Biz yüzeysel olarak bir geçiş yapıyoruz sadece. Çünkü astroloji burçlardan ibaret değil arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. E, astroloji sadece burç, böyle on iki burç yorum yapmak değildir. E, zaten çok mantıksızdır da on iki burç, sadece on iki burçtan gitmek. O göstergeler, o kavuşumlar, o gezegenleri içine katarak da bir e, yorum yapılması gerekir. Çünkü e, ki Vedik astrolojide daşalar, e, burada nakşatralar çok ön plana çıkıyor tabii ki analizlerde. Sadece on iki burcu yaparak herkes tüm sadece on iki tip insan yok değil mi? Bütün yengeç burçları, yükselen yengeçler aynı konumda olamazlar. Her birinin e, nakşatrası, padaları ayrılıyor, nakşatraları değişebiliyor derecelerden. Yine yengeç burcunun içinde olur ama derecesel olarak kayabiliyor. Biliyorsunuz ki bunların hepsi birer e, ayrıntı. O yüzden çok iyi bilmek gerekir. Sadece e, tüm yengeçler, işte bu yıl yengeçler evleniyor dediklerinde e, inanmayın arkadaşlar. Herkes, bütün yengeçler evlenecek diye bir kural yok. Hepsinin milim milim e, burada e, derece derece çok farklı açılarla farklı durumlar yaşayabiliyor insanlar. Herkesin parmak izi gibi doğum haritası kendine hastır. Bunu asla unutmayın. Ha, genel yorumlar yapılabilir. Evet, Mars şuradan geçiyor, birinci evimizden geçiyor, ikinci evimizden geçiyor. Neler verebilir, ne olabilir? En azından bir ön e, analiz yapılabilir, bilgi paylaşılabilir. Ama tabii ki derinine asla haritanın bütününe bakılması gerekir. Mars e, şu anda nerede ilerliyormuş? Hangi nakşatramızda bizim? Punarvasu'da ilerliyor arkadaşlar. Bakın Mars burada Punarvasu nakşatrada birinci padasında şu anda e, retrodan oradan çıkacak ve ilerliyor Punarvasu nakşatrada ve sonrasında yengeç, yengeç burcuna geçecek burada. E, Burada birazcıkın e, e, Yengeç Burcu'nda o alanı da tekrar sizlerle paylaşırım tabii ki. Ama Mars dediğim gibi hangi evinizde, gerçi ben bu Mars Retrosu'nu paylaşmıştım. Videosu var arkadaşlar kanalımda. Mars Retrosu neyi nasıl etkiler, işte birinci evinizdeyse, ikinci evinizdeyse, üçüncü evinizdeyse hangi konularda size gerileme sağlar ve sıkıntı yaratır Mars Retrosu'nun, e, onun videosu kanalımda mevcut. E, oraya da bakabilirsiniz. Ben de bunun e, sonuna, bu videonun sonuna onu eklerim arkadaşlar, izlemek isteyenlere ve e, ön kısmına da şu kart bilgisi olarak da e, üst kısmına da eklerim. Oradan da isterseniz yine hangi alanınızdaymış, hangi burcun, e, yükselen burcun hangi ev alanında Mars, e, sizin kendi tabii ki yükselen burcunuza göre bakarak hepsini paylaşmıştım. E, oradan da dinleyebilirsiniz. Evet, Mars Retrosu bitiyor arkadaşlar. Halay çekelim bence. Sevinelim. E, çok zorladı çünkü Mars. Ama tabii ki Mars bitiyor ama e, burada Venüs ve e, Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Onun da videosunu <laughs> paylaşacağım sizlerle. E, hızlıca Venüs'ü hatta bir Mart'ta, bir Mart iki Mart gibi başlaması lazım Venüs'ün e, retrosu ve Merkür'ün de on beş Mart gibi, on dört on beş Mart gibi yanlış hatırlamıyorsam başlaması gerekiyor. Hangi alanlarda? Hepsi Balık burcunda bir e, şey, orada bir stelyum gelişecek biliyorsunuz ki Balık burcunda on dört Mart tutulmasıyla beraber de orada birçok gezegenin güneş tutulması da yine yirmi dokuz Mart güneş tutulmasıyla beraber birçok gezegenin Balık burcuna toplandığını göreceğiz. Balık burcunda e, orada tabii ki sıkıntılı bir e, enerji birikimi, enerji açığa çıkabilir. Retrolarla olan gezegenler de var ve e, tabii ki yirmi dokuz Mart hemen tutulmanın ardından aynı gün içerisinde saatler sonra Satürn de oraya katılacak. Burç değiştirecek çünkü. E, ve orada sıkıntılı bir kocaman bir gezegen birikimi mevcut olacak. Bunun ayrıntılı bir şekilde neler açığa çıkabilir paylaşacağım sizlerle inşallah. Fırsat buldukça buldukça paylaşmaya çalışıyorum. E, ama tabii orada sıkıntılı bir durum yaşatacaktır. Mars Retrosu bitti dedik arkadaşlar ve size ayrıntılı bir şekilde buradan transitlerden sizler de bakabiliyorsunuz. Bu şekilde hemen e, ileriye alarak bu Jagannatha Hora ile bakabiliyorsunuz sadece buna. AstroSage ile bakamazsınız arkadaşlar. Sadece günün transitini verir o. E, buradan e, ile, transitlerden istediğiniz tarihe, istediğiniz saate hangi, hangi gezegen nerede e, transit yapıyor bakabiliyorsunuz. Kendi haritanızda da buradan E, onu çaprazlayarak da nereden, hangi evinizden ne geçiyormuş, hangi gezegen transiti varmış inceleyebilirsiniz. Evet, Mars Retrosu'nu paylaştım sizlerle. İnşallah biraz rahat nefes alalım arkadaşlar. Her birimiz başka videolarda, başka bilgilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yine şöyle bir hatırlatma yapayım. Ücretsiz Vedik Astroloji WhatsApp grubumuz mevcut. Eğer ki siz de Vedik Astroloji'ye ilginiz varsa ve e, merak ediyorsanız, Vedik'le ilgili e, ben de haritamı çözmek istiyorum diyorsanız eğer, grubun e, linkini aşağıya sabite bırakacağım arkadaşlar. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Yine aynı WhatsApp'tan bireysel danışmanlıklarınız, harita danışmanlıklarınız için de bizlere ulaşabilirsiniz bilgisi için. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Güzel günlerle, güzel güzel enerjilerle ve kavuşumlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.